An Ayşe radıyallahu anha galet Gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ayşe annemizden rivayet ediliyor bu hadis. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Men ehabbe, kim isterse, severse, neyi? Liqa Allah, Allah'a kavuşmayı severse, ehabballahu liqa'ehu, Allah da ona kavuşmayı sever. Ve men kerihe liqa Allah, kim Allah'a kavuşmayı çirkin görürse, Allah'a kavuşmak istemezse, kerihallahu liqa'ehu, Allah da ona kavuşmayı çirkin görür, ona kavuşmak istemez. Fegultu, Hazreti Ayşe annemiz diyor ki, Ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, ekerahiyetul mevt, yani biz ölümü çirkin görüyoruz. Fekullena nekrahul mevt, yani ölümden kimse hoşlanmaz, ölümden hoşlanmamak anlamında mıdır diye Efendimiz'e bir sual ediyor. Gale, Efendimiz dedi ki, leyse kezalik, o anlamda değil dedi. Çünkü ölümü seven var mı? Hadi öl desek ölecek var mı? Eğer ölümü sevmemek Allah'a kavuşmamak manasındaysa yandık. Hazreti Ayşe annemiz bunu dile getiriyor. Ölümü kimse sevmez. Efendimiz dedi ki o değil. وَلَاكِنَّ الْمُؤْمِنَ, lakin mümin اِذَا بُشِّرَ بِرَحْمَتِ اللّٰهِ وَرِضْوَانِهِ وَ cennetihi, mümin vefatı anında hem dünyadayken hem vefatı anında neyle müjdelenir? Allah'ın rahmetiyle, Allah'ın rızasıyla, Allah'ın cennetiyle müjdelenir. Ehabbe liqa Allah, onun için Allah'a kavuşmayı sever. Ömrü boyunca zaten bununla müjdelenmiştir. Belki günahları, kusurları vardır ama ölüm anında perdeler açıldığı zaman Azrail aleyhisselam ona güzel bir surette göründü. Cennette, şu dünyadan çıkmadan cennetteki makamları, mevkileri göstermeye başladığı zaman mümin ne yaparmış? Ölmeyi ister kardeşlerim. Allah'a kavuşmayı ister. Bir an evvel bitsin. Ve diyor ki Efendimiz فَأَحَبَّ اللّٰهُ لِقَاءَهُ, Allah da o anda ona kavuşmayı arzu eder.
Ve innel kafire, kafirlere gelince, başka İmam Ahmet de aynı hadisi naklediyor Hazreti Enes'e. Orada facirler diye de geçiyor. İza buşşira bi azabillah, Allah'ın azabıyla müjdelenir. Ve sahatihi, ve onun gazabıyla müjdelenir. Kerihe liqa Allah, o da o anda Allah'a kavuşmayı istemez. Zaten ömür boyu inkar etmiştir. Allah'a düşman olmuştur. Ölüm anında perdeler açılır. Hakikat ona göründüğünde ölmek istemez. Ölmek istemez kardeşlerim. O sahneyi bir düşünün yani. Efendimiz dedi ki aleyhissalatü vesselam ve kerihallahu liqa'ehu. Allah da onu ona kavuşmayı istemez. Yine Kur'an'da şu sahneye bakın. وَلَوْ تَرَى اِزِ الظَّالِمُونَ ف۪ي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ. Eğer görseydin o can çekişirken o zalimleri ölüm anında. Vel melâiketu basitu eydiyehum. Melekler onlara ellerini uzatmışlar. Bazı tefsirlerde pençelerini uzatmışlar. Artık nasıl bir surette geldilerse. Ne derler? Ahrucu enfusakum. Ahrucu, çıkartın bakalım enfusakum, canlarınızı. Burada aslında bir alay da olabilir. Ahrucu enfusakum. Çıkarın o tatlı canlarınızı. El yevme tuzzevne azabel hun. Bugün aşağılayıcı bir azapla cezalandırılacaksınız. Evet kardeşlerim, hadisi toparlıyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne dedi? Kim Allah'a kavuşmayı istiyorsa, Allah da ona kavuşmayı ister ve sever. Kim Allah'a kavuşmayı çirkin görüyorsa, Allah da ona kavuşmayı çirkin görür. Hazreti Ayşe annemiz dedi ki, ya Resulallah, ölümü kimse sevmez. Ölüm Allah'a kavuşmaktır. Efendimiz dedi ki Aleyhisselatü Vesselam, o manada değil. Hatta İmam, İmam Gazali Hazretleri diyor ki, bunları sınıflandırmış. Kafirler diyor ve ehli dalalet Allah'a kavuşmayı istemez. Arifler ister Allah'a kavuşmayı. Onlar dünya hayatında da isterler. Ölüm anında o arzuları böyle daha da ziyade olur. Bir de tövbe eden müminler vardır. Buraya dikkat. Günahları çoktur Abdullah abi. O günahlar onları öyle yıkmıştır ki ölümün gelmesini istemez. Ama ölümün gelmesini istememesi Allah'a kavuşmayı çirkin gördüğünden değildir.
Huzura çıkacak yüzü yoktur. Biraz daha durayım da kendimi affettirecek bir şeyler yapayımın derdindedir ki İmam Gazali Hazretleri diyor ki o insanlar bu sınıfa girmez. Hani Allah'a kavuşmayı çirkin görenlerin sınıfına dahil değildir onlar diyor. Ve sonra Efendimiz dedi ki aleyhissalatü vesselam, mümin ölüm anında hem dünyadayken hem ölüm anında Allah onu rahmetiyle, cennetiyle, rızasıyla müjdeler. İştiyak artık böyle son raddeye gelmiştir. Bir an evvel kavuşmak. Sever, ister. O anda Allah da ona kavuşmayı ister. Eğer kafir ve facirse onlara da kardeşlerim Allah'ın gazabı, Allah'ın azabı müjdelenir. Ölmeyeyim der. Ölmek istemez, çirkin görür. Allah da ona kavuşmayı çirkin görür. Ama ölür mü? Ölür. Ahrucu enfusakum, çıkar bakayım canını der. O can çıkartılır kardeşlerim. Efendimiz diyor ki aleyhissalatü vesselam, pıtrak dikeninden pamuk nasıl çekilirse bütün azalarına, sinirlerine sirayet ede ede ölümün demişler bin kılıç darbesine eştir.
Günah yapmadın değil mi hocam?
Tabi kafirler için demişler. Öyle çekilir ki her sinirin ucunda onun acısını hisseder. Hadi bakalım. Daha bu başlangıç, hoş geldin, daha dur. Ölüm son değil ki, birazdan gireceğiz. Biz Rabbimizi seviyoruz. Rabbimize kavuşmayı arzu ediyoruz. Günahlarımız, kusurlarımız var mı? Var. Ama ölüm geldiği zaman, ölüm kendi başına mı gelir Abdülcelil abi? Değil mi? Emri ilahidir. Ölüm geldiği zaman artık kardeşlerim iş bitmiştir. Rabbimizin emriyle geldiği için baş göz üstünedir. O gün gelmeden bir şeyler yapmak, Rabbimizi razı edecek amellerin peşinde koşmak. Ve ölüm geldiği zaman Üstadımız diyor ki Azrail Aleyhisselam'ı cidden sevmeye başladım. Cidden sevmeye başladım. Birazdan niye sevdiğini anlatacak. Ölümü sevmek, ölümün yüzüne gülebilmek. Hani diyor ya erkekçesine bir ölümün yüzüne gül diyor ya, sen, sana bir şey diyor, senden bir şey istiyor. Kafamızı biz deve kuşu gibi gaflet kumuna koymuşuz. Zannediyoruz ki biz ölümü görmeyince ölüm de bizi görmeyecek. Bizi pas geçecekler. Azrail Aleyhisselam bizi görmeyecek, bizi avlamayacak. Halimiz aynı bu. Allah ölümün hakikatini görmeyi, ölümü Allah'a kavuşmak olarak görmeyi bizlere nasip eylesin kardeşlerim.